Herkese merhaba, ben Songül Adıgüzel. Bugün sizlere Reformer'da kifozu olan kişilere hangi hareketler yaptırılabilir ya da kifozunuz var ve bir reformer'ınız var. Hangi hareketleri yapabilirsiniz, hangi hareketler size iyi gelir ve bunları yaparken nelere dikkat etmelisiniz? Bununla ilgili bir video çekeceğim. Öncelikle bir kırmızı yay kullanıyorum ben. Normalde bu tarz serilerde bir kırmızı bir mavi yay kullanılıyor. Aslında kişiye özel çalıştığımız için biz her yay her kişiye de uygun olmuyor. Ama ben bir kırmızı yayda kürek kemiğimi çok güzel stabilize edebiliyorum. O yüzden üyelere de genelde kırmızı yay kullanıyorum. Stabilizasyona odaklanmaları için. Ama tabii kişiye özgü. Kiminin kolları daha güçlü oluyor, sırtı daha güçlü oluyor ama kifozu olan birinin sırtının çok güçlü olması zaten hani beklenen bir durum değil. O yüzden ben bir kırmızı yay kullanıyorum. Reformer'da başlığı inik kullanıyorum doğal omurga pozisyonunu korumak için. Ancak kifozu olan kişilerde başlığı kaldırmamız gerekebiliyor ki genelde gerekiyor. Çünkü kifoz olduğunda kişi sırt üstü yattığında, şimdi ben tokamı çıkartacağım. Omurgamın doğal pozisyonunu bulmak için. Çünkü tokamın yeri boynumun pozisyonunu bozabilecek bir yerde. Kifozu olan kişilerde kifoz boynu geriye doğru itiyor. Yani kişi bu şekilde yatıyor. Biz tabii ki kişiyi bu şekilde hareket ettirmiyoruz. Başlığını kaldırarak boynunu düzeltmeye çalışıyoruz. Bazen bu yeterli bile gelmiyor. O zaman altını mecburen bir havluyla destekliyoruz. Ama kişiyi mutlaka o ekstansiyondan, o boynun sıkışıklığından bir miktar çıkartmaya çalışıyoruz. Şimdi ben omuzluğumu inik başlığımı inik kullanacağım ve omuzlarımı omuzluklara temas ettirmeden omurgamı uzatarak sırt üstü yattım. Ve ellerime kayışlarımı aldım. Kısaları kullanacağım. Ya da elcikleri takabilirsiniz. Elcikleri kullanabilirsiniz. Şöyle de toplayacağım ki görüş açınızı bozmasın. Elleri tam omuzların üzerinde tutuyorum. Dirençli bir yerde. Burada en sık yapılan hata şu. Şimdi burada kalıyor makine ve bacakları kaldırdıktan sonra çekmeye çalışıyor. Oysa burası biraz kötü bir açı ve omuza zarar verebiliyor. Önce ellerimi çekiyorum. Sonra bacaklarımı tek tek havaya kaldırıyorum. Özellikle yeni başlayanlarda önemli çünkü beraber kaldırmak omurgaya yük bindirebilir. Omurgam doğal haliyle. Nefes alıp hazırlandım. Verirken aşağı indiriyorum kalçanın yanına. Ellerimde hep bir uzama var. Kollarım hep uzuyor. Hep bir yere dokunmak ister gibi. Ve nefes verirken aşağı, Aynı yavaşlıkta yukarı. Çünkü yukarı kısımda hareketin eksantrik kasılması. Yani yine ben yapıyorum. Makineye bırakmıyorum hareketi. Kolları yukarı getirirken kürek kemiklerini aşağıda sabit tutmaya çalışıyoruz. Yani bu seri bizim skapula stabilizasyonu çalıştığımız, kürek kemiğinin stabilizasyonunu çalıştığımız bir seri ve oldukça zor kürek kemiğini sabit tutmak. Nefes alırken yukarı, nefes verirken aşağı. Ve alınca yukarıda omuzların üzerinde durdurdum. İki yana açarken makineyi oynatmıyorum çünkü makineyi oynatmam direnci bıraktığım anlamına geliyor. Direnci bırakmıyorum, sıkı tutuyorum. Kalçamın yanına çektim. Kollar yukarı gelirken avuç içlerini hafifçe karşıya çevirerek başlangıç pozisyonumu buldum. Nefes alıp açtım. Verdim, vermeye devam ederek omuzların üzerine. O kadar çok uyaran var ki skapula stabilizasyonu düşünene kadar kişinin bu seriyi uzunca bir süre yapması gerekiyor. Nefes alıp açıp verip ve nefes alıp açıp terse başlıyorum. Nefes vererek. Alırken makineyi oynatmadan direnci tutarak ortaya. Verip aşağı. Yandan omuz hizasına kadar bırakıyorum ve eller omuzun üzerine gelirken makine oynamıyor. Omurga doğal pozisyonda. Bacaklar sabit. Kollarda hep bir uzama var ve kürek kemiğini oynatmadan. Yanları açıp direkt kalçanın yanına kapatıyorum. Bu kez avuç içleri hep kalçaya dönük. El bilekleri ve dirsekler düz. Genelde burada karnı güçsüz olanların da topukları hep düşer. Dizler göğse yaklaşır. Tabletop'ı korumaya çalışarak. Son bir tane. Yavaşça yukarı. Tabii ki seriyi daha uzun yaptırabilirsiniz ama Pilates'te bu seriyi 6-8 tekrar zaten. Trisepsler eklenebilir. Ancak daha kas odaklarını bile söyleyemedim aslında. Yani yeni başlayan birine o kadar çok uyaran veriyoruz ki nefesi veriyoruz, işte şurada makineyi oynatma, burada şurayı hisset. Ben daha nereye hissetmesi gerektiğini bile söyleyemedim. O yüzden kişinin seriyi uzun uzun, uzun süreler yapması gerekiyor ki orada skapula stabilizasyonuna odaklanabilsin. İkinci olarak supine arm work'tan sonra kneeling arm work yaptıracağım. Ama bu kneeling arm work yeni başlayanlar için biraz zorlayıcı olabilir. Çünkü denge bozuluyor ve stabil kalmak çok zor. O yüzden Şu anda bir tane sarı yay taktım. Saçlarımı da toplayayım. Yani en hafif yayı taktım. Hafif yayın da farklı zorlukları oluyor. Mesela hafif yayda eksantrik kasılmada kalmak biraz daha zor oluyor. Çünkü genelde kişiler hep, özellikle fitness kökenliyse ya da pilatese daha yeni başladıysa hep geriye çekmeyi yapıp öne hızla bırakıyorlar. Ve bu da makinede stabilizasyonu bozduğu için kişinin düşmesine sebep oluyor. Şimdi ben yayları bir boy kısaltıyorum kayışlarıma. Ki kayışlarımı tuttuğum yerde biraz direnç olsun. Çünkü hiçbir zaman götürüp makinenin çarptığı bir yere kadar bırakmıyoruz. Kayışlarım uzun olursa da tabii ki çarpma mesafesi uzuyor. Ellerle aşağı doğru uzadım. Karnımı içeri çekip kuyruk sokumunu aşağı doğru yolladım ve boynum hizalı. Eller hep aşağı uzun, yani yine kürek kemiği aşağıya basılı ve yine kürek kemiğini oynatmadan geriye. Nefes alırken öne. Kalçanın biraz önüne, dirençli bir yerde durdurup tekrar geriye. Omurgada hiç hareket yok. Boyun sırt omurlarını takip ediyor. Mesela burada artık biraz kas odağı söyleyebilirim. Triceps, arka omuz ve latissimus dorsi'ye odaklanıyoruz burada. Bir tane daha. Nefes verirken geriye. Aslında burada bir tane daha yapacağım. Çünkü şunu anlatmak istiyorum. Göğüs kafesi açıldığı için burada aslında nefes alınması yanlış değil. Ancak bu hareketi zorlaştırıcı bir etki yaratıyor. Hafif dirsekler bükülü ve kollar yine dirençli bir yerde. Birine biraz sarılmış gibi duruyoruz. El bilekleri dümdüz, geriye çekerek. Şimdi Cadillac'ta da anlattığım gibi, Cadillac'ta kifoz hareketlerini anlattığım videoda ekstremiteler, kollar ve bacaklar merkezden uzaklaştığında hareket zorlaşıyor ve şu anda kollarımı merkezden uzağa çekiyorum. Ama eğer merkeze yakın çekseydim bu yay hiç uygun olmazdı. Çünkü şu an hiçbir şey hissetmiyorum. Ben hafif bir yay kullanıp onun yerine teknikle birazcık hareketi zorlaştırmayı, orada kasları hissettirmeyi seviyorum. Kollar havada olduğu için omuz ve üst trapezde hissedilebilir. Yani kişinin burada boynu ağrıyabilir. Bu çok doğal. Omuzları aşağı bastırması gerekiyor. Buna rağmen çalışacaktır. Ve buradaki kaslar güçsüz olduğu için yani kendini çok rahatsız hissederse tabii ki hareketi bıraktıracağız. Sonuçta onun bedeni ve biz orada nasıl bir acı hissettiğini, nasıl bir ağrı hissettiğini bilmiyoruz. Kişi de ayırt edemiyor olabilir. Yani kaslarının çalışma ağrısı mı yoksa daha başka bir ağrı mı? Şu anda çapraz tuttum. Kayışları elimde değiştirdim. Ve yine romboidleri çalıştırıyorum. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştırarak.
İki tane daha yapacağım. El bilekleri burada çok bozuluyor. Yine boyun ve bel bozuluyor. Buraları kontrol ediyoruz. Core zaten aktif olmak zorunda. Yoksa kişi dengede duramaz. Şu anda tüm core kasları izometrik kasılmada sabitleyici olmak için. Bir de çok kısa bu seriye de eklenebilecek birkaç hareketi de sitting arm work'ta göstereceğim. En temel o ama bunun için bir kutu alacağım hemen. Evet, box'ımı long box şeklinde yerleştiriyorum. Ve önce kayışlarımı alayım ki oturduktan sonra aşağıya doğru eğilmeyeyim diye. Kayışlarımı aldım. Burada bu taktığım bir boyu açabilirim ya da uzunlardan tutabilirim. Çünkü şu anda kalçanın biraz önünde ve dirençli. Az önceki hareketlerin aynısı yeni başlayan birinde sitting arm work'te daha doğru olabilir. Çünkü kişi stabil kalamayabilir dizlerinin üzerinde. Evet, mesela arm circles'larda. Arm circles'ları da kutuda göstereyim. Nefes alırken göğüs kafesi açılıyor yukarı, verirken aşağı. Yine kişi bu nefesle zorlanabileceği için başlangıçta nefes vererek çekebilir. Ancak zamanla seviyesi arttıkça nefesi ters yapabilir. Yine kollarımı yukarı çekerken de kürek kemiklerimi aşağıda tutmaya çalışıyorum. Yani boyun hep uzun kalıyor. Boynu sıkıştırmadan. Nefes alıp vererek göğüs kafesimin açıldığı yerde nefes alıyorum. Vererek ağır bir yay kullansaydım nefes farklı olabilirdi. Yavaşça bıraktık. Peki esnemeler için ne yaptırabiliriz? Ön omuz ve göğüs açmamız gerekiyordu esnemelerde. Ben kutuyu alıyorum. Mesela rest position'ı, şu an hala bir sarı yay takılı. Rest position'ı barı iterek yapabilir. Derin derin nefesler. Bir kol yana doğru çıkabilir. Nefeslerle sürekli bedeni zemine doğru, yere doğru bırakıyorum. Diğer taraf.
Barı kuvvetli iterek esnemeyi arttırıyorum. Sağ elimle şu an barı kuvvetli itiyorum. Sol elimle de uzuyorum yine ileriye doğru. Boyun omurları sırt omurlarını takip ediyor. Ve yavaşça bıraktım. Şimdi bir kırmızı yay ekleyeceğim. Ya da sadece bir kırmızı olabilir. Sarıyı çıkartabilirim. Açıyorum yaptığım bir kol boyunu. Kişinin kifozuna bağlı olarak hissettiği yer değişebilir. Yani ağaca sarılma hareketindeki esneme kısmında ağaca sarılmayı yaptıktan sonra bekleyebilir. Çünkü kaslar agonist antagonist çalıştığı için göğüs kasılırken sırt esniyor ve sırt kasılırken göğüs esniyor. Biz kifozu olanlarda burada bu göğüs açmayı kullanabiliriz ve sonra mesela yukarıdan açabiliriz. Yani burada triceps yine sitting arm work'tan sonra burada triceps yaptırdıktan sonra da ya da triceps yaptırmadan sadece esneme amaçlı ama mesela yine beli bırakmadan karınla beli destekleyerek omuz ve göğsü açabiliriz. Kişinin hissine göre yayları arttırabiliriz ya da kısalardan tutmasını söyleyebiliriz. Çünkü sonuçta makine de açıldıkça, kısalardan tuttukça da direnç artıyor ve omuzu çekmesi artıyor makinenin. Evet, yavaşça bıraktım ve deniz kızını kullanabiliriz. Deniz kızında yana açılmada esnemeleri. Burada gövdesi öne doğru kapanmak isteyecektir. Mutlaka geriye doğru açarak ve yana. Karnı içeri çekip sırtı geriye açıp elle de hafif buradan kuvvet uygulayarak. Bir tane daha. İttim ve esnedim. Kalçayı ters tarafa yere doğru itiyorum ki karın kaslarım kısalmasın. Çünkü kalçam havaya kalkarsa şu anda yan karın kaslarım kısaldı. Geriye doğru açıyorum göğsümü. Derin nefes. Burada da omuzlar rahat, boynu hiç sıkmadan. Ben şu anda bir kırmızı yay kullanıyorum ama iterken omuzlar kasılıyor olabilir. Hemen yayı azaltacağız. Geriye doğru açılıyorum. Ve ortaya arkadan da göstereceğim. Hem de ben de çift taraflı çalışmış olurum. Bir bacağım yanda, sol bacağım önde.
İttim ve esnedim. Kalçayı ters tarafa doğru itiyorum. Eğer kalçamı itmemiş olsaydım karın kaslarım uzamak yerine kısalırdı ve hareketin bir anlamı olmazdı. Geriye doğru iyice yaslanıyorum. Nefes alıp ortaya geldim. Nefes verip esneyerek. Yine geriye doğru açılmaya çalışıyorum. Nefes alıp verip esneyerek. Nefes alıp verip esneyerek. Evet, yavaşça bıraktım. Öncelikle bu kontrol noktalarına dikkat etmek çok önemli. Çünkü dediğim gibi boyun genelde ekstansiyonda kalıyor ve onu kontrol edebilecek kişi aslında dışarıdan biri. Şu anda hatta benim bacaklarım tabletop'ta nasıldı? Belki küçük bir kendimden uzaklaştırmam gerekiyordu. Kişinin farkındalığı ne kadar iyi olursa olsun dışarıdan bir gözün görmesi her zaman çok önemli. O yüzden zaten kişilerin uzman birinin denetimi dışında egzersiz yapmasını ben doğru bulmuyorum. Yapan kişiler de mutlaka çok dikkat etmeli. Ancak önce bir en azından uzmanla çalışıp o vücut farkındalığı, hizanın ne demek olduğunu öğrenip, bunu birazcık kodlayıp, bunu zihin öğrenip ondan sonra belki birazcık kişiler kendi çalışırsa kendilerini daha rahat korurlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.